Ah arkadaşlar ah ya. Gülünce de gülüs, gülüyorsun diyorlar. Recep Tayyip Erdoğan <laughs> şimdi de kitap yazmış. Tabii Recep Tayyip Erdoğan yazar da Emine durur mu? Emine de yazmış bir tane. <laughs> Merak ettiğim şey şu. Sayın Erdoğan, okumadığınız kitabın bile, yazılmışının bile özetini okuduğunuz kitabı neden yazıyorsunuz acaba? <laughs> Kitap yazmak yerine özetini okumaktan vazgeçip kitap okumayı deneseniz, hani bir bütün kitap okusanız belki yazmaktan vazgeçersiniz, okumak daha hoşunuza gidecek. <laughs> Aha, her şeyi, her şeyin uzmanısınız değil mi? Doğum uzmanı, doğum kontrol uzmanı, <laughs> sosyoloji, psikoloji uzmanı, ha? Ekonomi uzmanı, <laughs> her şey. Ya Allah aşkına bir işi de uzmanına bırakın ya. Bir işi de diplomalı insanlar yapsın. Ha? Baktınız tabii Yılmaz Özdil yazıyor. Çatır çatır da beş bin liradan satıyor. Ulan bir hesap yaptınız, dediniz ki on bir milyon A K P'li üye var. Biz bunun yarısını satsak beş kağıttan. <laughs> Parayı büktük dediniz ama e, kırk dokuz liraya sattınız, olmadı. <laughs> Düşürdünüz on iki liraya, yine satılmıyor. Ama ben bir formül üreteyim. Ali Ağaoğlu'nu getirin, reklamlarını yaptırın, şerefsizim hepsini satar. Diyecek ki kırk dokuz lira dedik satamadı. Satamadı, biz yandık. Şimdi onu on iki liraya satıyoruz. Satılmazsa yandık yandık desin. <laughs> Yandık desin, satılacak. Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? <laughs> Niye, niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Hı? Zaten gelmişsiniz oralarda, yirmi senedir oturduğunuz bir koltuk var. Saraylarda yaşıyorsunuz. Bırakın ya. Yazarlığı yazarlara, doktorluğu doktorlara, öğretmenliği öğretmenlere, hakimliği hakimlere, savcılığı savcılara bırakın. <laughs> Sayın Erdoğan. Siz devam. Çalmaya, pardon, çalışmaya devam. Çalışmaya devam. <laughs> Seviyorum sizi, yemin ederim seviyorum ya. Yemin ederim ya. Bambaşka. <laughs>